Gözlerini kapat. İçinde yıllardır susturduğun sesi dinle. Çünkü bu ses sana kim olduğunu, kimden geldiğini, hangi yıldızın altında doğduğunu ve hangi duygunun sende iz bıraktığını anlatacak. Çünkü bu anlatacaklarım sadece bir astroloji anlatısı değil, kalbine döşenmiş ilahi haritanın sesidir. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin Marifetname'de söylediği gibi, insanın bedeninde bir alem gizlidir, semada ne varsa sende de onun izleri vardır. Çünkü sema insanın nefsiyle, ruhuyla, kalbiyle, aklıyla irtibatlıdır. Ay ise bu irtibatın en derin aynasıdır. Ay gökyüzünün kalbidir, insanın ise ruhundaki derin denizdir. Ay geceleri gündüzden çalarak aydınlatır. Tıpkı kalbin gecelerinde bir dua yankısı gibi. Senin doğum haritandaki ay seni sana anlatır, annenden aldığın ilk nefesi, ilk korkuyu, ilk sevinci, ilk yarayı taşır. Ay rüyanın kapısıdır. Geceye seslenen dualarının yankısını taşıyan bir pusuladır. Senin nasıl sevdiğini, nasıl kırıldığını, nasıl iyileştiğini anlatır. Çünkü insan kalbi ayın ışığına muhtaçtır. Çünkü karanlık gecelerde ay ışığı olmadan yol bulunmaz. Çünkü kalbin gecesi aydınlanmazsa insan yolunu şaşırır. Marifetname der ki, ay kalbi tesir altına alır, ayın kuvveti zayıf kalpte coşar, kuvvetli kalpte ise derinleşir ve saklanır. Bu sır, insanın kendi kalbinde yaşadığı iniş çıkışları anlaması için bir anahtardır. Bazı insanlar duygularını hemen gösterir, bazıları sessizce yaşar, bazısı gece ağlayarak sabaha ulaşır, bazısı hiç ağlayamaz bile. Bazısı severken yaralanır, bazısı sevilmekten korkar, bazısı affedemez, bazısı affeder ama içten içe kanar. İşte bütün bu duyguların haritasını ay taşır. Senin ayın nerede doğmuşsa, senin duyguların orada yankılanır. Ay su burçlarındaysa kalbin derin, ay ateş burçlarındaysa kalbin hızlıdır. Ay hava burçlarındaysa zihninle kalbin birdir. Ay toprak burçlarındaysa sabırla seversin. Ay insanın en çok çocukluğuyla konuşur. Çünkü insan en çok çocukken aya bakar. Korkularını, annesini, babasını, yalnızlığını aya anlatır. İnsan büyüdükçe konuşmaz ama ay hala insanın kalbiyle konuşur. Her gece başka bir yüzle gelir insanın penceresine. Bazen hilal olur, umut olur, bazen dolunay olur, yarım kalan sözlerin yankısı olur.
Marifetname'nin işaret ettiği üzere semanın ilmi insanın kendini bilmesine açılan bir kapıdır. İbrahim Hakkı Hazretleri der ki, kendini bilen Rabbini bilir. Ay, insanın kendini bilmesi için bir aynadır. Sen duygularını tanımadan kendini bilemezsin. Kalbinin neye kırıldığını, neyle iyileştiğini bilmezsen hep aynı yerden kanarsın. İnsan bazen kendini güçlü zanneder, duygularını bastırdığını sanır ama ay onun kalbinde bastırılmış duyguları biriktirir. Sonra bir gece rüyasında ağlayarak uyanır, bir gün hiç beklemediği anda titreyen bir dua dilinden dökülür. İşte ayın kalbindeki odalara bıraktığı izlerin işaretidir bu. Çünkü kalp ayla konuşmadan şifa bulamaz. Sen belki kendini unuttun, belki çok yoruldun. Belki yıllardır ağlamıyorsun ama geceleri nefesin düğümleniyor. Belki çok dua ettin ama içinin kabul edilmiş gibi ferahlamadığını düşünüyorsun. Bil ki bazen kalbinin yükü senin fark etmediğin duygularındandır. Ay sana unuttuğun duygularını hatırlatmak için vardır. Geceleri sessizleşip göğe bakman bundandır. Çünkü insan bir dua kadar yalnız, bir dua kadar kalabalıktır. Ay daima bu duanın şahididir. Senin ayın hangi burçtaysa kalbinin haritası da oradadır. Ay Koç'ta ise kalbinin ateşi vardır. Hızlı sever, hızlı öfkelenir, hızlı unutur ama iz kalır. Ay Boğa'da ise kalbinin toprak gibi sabırlı, sevdiğini bırakmakta zorlanan, güven arayan bir dili vardır. Ay ikizlerde ise kalbin konuşmak ister, anlatmak ister, kelimelerle iyileşir, kelimelerle kanar. Ay yengeçte ise kalbin annenin sesiyle, evin kokusuyla, çocukluğunun yarım kalmış dualarıyla doludur. Ay aslanda ise kalbin onaylanmak ister, görünmek ister, sevgiyle parlamak ister. Ay başakta ise kalbin inceliklidir, detaycıdır, kendini ifade etmekte zorlanır ama sessiz hizmette iyileşir. Ay terazide ise kalbin uyum ister, denge ister, güzellik ister, tartışmadan kaçar, huzur arar. Ay akrepte ise kalbin karanlık tarafları vardır. Tutkusu derindir. Sevince tam sever, ayrılınca da tam ayrılır. Ay yayda ise kalbin özgürlük ister, öğrenmek ister. Kalbi coşkulu ama tutkulu değildir. Ay oğlakta ise kalbin sorumluluk ister, duygularını kolayca gösteremez ama içten sever. Ay kovada ise kalbin farklıdır, özgünlüğünü korumak ister, kalabalıklar içinde bile kendi iç yalnızlığı vardır.
Ay, balıkta ise kalbin sonsuz okyanus gibidir. Merhamet doludur, dua doludur, kalbin çok şey hisseder ama anlatamaz. İşte ayın burçlardaki bu dili kalbin duygularının dilidir. Sen kendi ayının hangi dilde konuştuğunu bilmezsen kendini anlamadan yaşamaya devam edersin. Duygularını bastırırsın. Kendine bile anlatamazsın. Sonra bir gün kendini bir duanın içinde bulursun, gözlerin dolar, dilin susar, kalbin konuşur. O an ay seninle konuşuyordur. O an kendini unutmuşken kendini bulduğun andır. Marifetname der ki, yıldızlar insanın bedenine tesir ederken insanın duası da kaderine tesir eder. Ayın kalbine bıraktığı duygular senin hangi duayı edeceğini şekillendirir. Kalbin hangi konularda sınandığını, hangi yaradan iyileşmeye çalıştığını ay anlatır. Sen bazen neden hep aynı şeyi yaşadığını, neden aynı yaradan kanadığını anlamazsın. Çünkü ayın haritadaki konumu sana hangi alanda iyileşmen gerektiğini gösterir. Eğer ayın dördüncü evindeyse ailenden gelen yaraları iyileştirmen gerekir. Yedinci evinde ise ilişkilerinde kendini bulman gerekir. 12. evinde ise bilinçaltında taşıdığın korkularını bırakman gerekir. Ay hangi evdeyse senin kalbinin pusulasıdır. Bu dünya bir yolculuksa kalbin de bu yolculuğun en değerli azığıdır. İnsan kalbiyle Allah'a yaklaşır. Kalp kırıldığında yapılan dua Allah katında en hızlı kabul edilen dualardandır. Ama insan kalbini tanımadan, duygularının farkına varmadan dua edemez. Çünkü dua kalbin diliyle yapılır. Dil susar ama kalp konuşur. Kalbin ne kadar berraksa duan o kadar samimi olur. Marifetname bize der ki, insanın iç dünyası bir alem gibidir, yıldızlar gibi, ay gibi, güneş gibi. Kalp bu alemin merkezidir. Ay ise kalbin ışığıdır. Sen kendini anlamaya başladığında ayın dilini duymaya başlarsın. Gece gökyüzüne baktığında kalbinde bir şeylerin kıpırdadığını hissedersin. Gözlerin dolabilir. Nedenini bilmezsin ama kalbin bilir. O an dua etmek istersin, içinden bir cümle düşer. Rabbim kalbimi temizle, beni affet, beni sev. İşte ayın dili budur. Sessizce sana hatırlatır. Sen neyi unuttuysan ay sana onu hatırlatır. Neyi bastırdıysan ay sana onu gösterir. Neyi affetmediysen ay sana onu iyileştirmen gerektiğini fısıldar.
Bu yüzden ayın doğum haritandaki konumunu öğrenmek kendini tanımanın bir kapısıdır. Kendini tanımak, Rabbini tanımanın kapısıdır. Çünkü insan kendi duygularını anlamadan Allah'a tam teslim olamaz. Korkularını bırakmadan tevekkül edemez. Yaralarını iyileştirmeden şifa bulamaz. Ay sana bu kapıyı açmak için vardır. Bu yolculuk kolay değildir. Kendinle yüzleşmek zordur. Kalbini açmak, duygularını kabul etmek cesaret ister. Çünkü insan en çok kendi duygularından korkar. En çok kendi gözyaşlarından kaçar. En çok kendi kırgınlıklarını bastırır. Ama iyileşmek istiyorsan kalbini açmalısın. Ayın ışığını kalbine almalısın. Gece sessizce dua ederken Rabbim kalbimi temizle diye fısıldamalısın. Bu metni dinlerken kalbinin yankılarını duyabilirsin. Bir yerinde gözlerin dolabilir, bir yerinde derin bir nefes alabilirsin. Bırak aksın. Bırak kalbin konuşsun. Çünkü ay kalbinle konuştuğunda iyileşirsin. Çünkü insan kendini anladığında gerçek dua etmeyi öğrenir. 2. Kalbin açılmasıdır. 2. Kalbin ışığa dönmesidir. Marifetname'de anlatıldığı gibi gökyüzü insanın aynasıdır. Ay bu aynanın kalbe düşen ışığıdır. İnsan kendini tanıdıkça Rabbine yaklaşır. İnsan kalbini temizledikçe, duygularını anladıkça, ayın ışığını kalbinde taşıdıkça hakikati görür. Bu yüzden kendini unutma, kalbini unutma, ayı unutma. Bir gün gece gökyüzüne bakarken aya bakıp dua et. De ki, Rabbim kalbimi aydınlat, beni affet, beni sev. Ve bil ki o an ay senin kalbinle konuşuyordur. Kalbin hala sessiz mi? Yoksa ayın fısıltıları duygularının odalarını tek tek açmaya başladı mı? Unutma, kalbin kırıldığında Allah sana daha yakındır. Çünkü kırık kalp dua için en güzel kapıdır. Ve ay kalbindeki o kırığın başında duran bir nöbetçi gibidir. Geceleri uykun kaçtığında sessizce aklından geçenleri duyan, gözyaşını gören, nefesinin titrediğini bilen bir şahittir. Çünkü Allah geceyi sessiz kılar ki sen kendi sesini ve kalbini duyabilesin. Ay gecenin aynasıdır, kalbin aynasıdır. Sen doğum haritandaki ayı anlamadan kendini anlamaya çalışırsan yolunu kaybedebilirsin. Ay, senin iç dünyanda hangi konuların hassas olduğunu, hangi duygularda tekrar tekrar sınandığını, hangi yaraları şefkatle sarman gerektiğini öğretir. Belki kendini güçlü zannediyorsun ama bir cümleyle, bir bakışla yıkılıyorsun. Belki kendini soğuk zannediyorsun ama geceleri sessizce yastığına sarılıp dua ediyorsun.
Belki kendini yalnız hissediyorsun ama Allah seninle, ay seninle, kalbin seninle. Ayın duygularını yönetebilmen, kendinle barışabilmen için vardır. Ay gündüzleri susar, geceleri konuşur. Gündüz aklın konuşur, gece kalbin konuşur. Gündüz insanlara gülersin, gece Allah'a ağlarsın. Gündüz güçlü görünürsün, gece Allah'a zayıflığını anlatırsın. İşte ay, geceleri kalbinle konuşan dildir. Sen duygularını bastırarak iyileşemezsin. Bastırdığın her duygu ayın karanlık yüzünde saklanır ve zamanı gelince karşına çıkar. İnsan en çok kendi içindeki duygulardan korkar. Bu yüzden kendini meşgul eder, kalabalıklara karışır, sosyal medyada oyalanır, başkalarının hayatına bakıp kendi kalbindeki boşluğu görmemeye çalışır. Ama geceleri herkes gider, sessizlik kalır, ay kalır, sen kalırsın. İşte o zaman kalbin konuşur. Kalbini dinlemek cesaret ister. Çünkü kalbini dinlemek, bastırdığın korkularla, yarım bıraktığın dualarla, affedemediğin insanlarla, kendine bile itiraf edemediğin arzularınla yüzleşmek demektir. İnsan yüzleşmekten korktuğu için kalbini susturur. Ama susturduğun her duygu ayın gölgesinde büyür. Ve bir gün bir dua anında, bir yalnızlık anında, bir kayıp anında ortaya çıkar. O yüzden korkma, kalbini dinlemekten korkma. Ay seni kendine getirir, Yaradan'a getirir. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri der ki, kendini bilen Rabbini bilir. Sen kendini tanımadan Rabbini nasıl tanıyacaksın? Kalbini tanımadan kalbinin Yaradanını nasıl bileceksin? Duygularını tanımadan onları nasıl yöneteceksin? Ayın ışığı kalbini aydınlatmadan kalbindeki karanlığı nasıl dağıtacaksın? Senin ayın hangi burçtaysa, hangi evdeyse, hangi gezegenle kavuşmuşsa duygularının aynası odur. Belki ayın Plüton'la kavuşmuş, kayıplardan korkuyorsun. Sevdiklerini kaybetme korkusu seni içten içe yiyor. Belki ayın Satürn'le kavuşmuş, duygularını ifade etmekte zorlanıyor, sevgi dilini öğrenmekte gecikiyorsun. Belki ayın Venüs'le kavuşmuş, sevgiyi yüceltmiş, sevilmek için kendinden ödün veriyorsun. Belki ayın Mars'la kavuşmuş, öfkenle savaşırken duygularını yakıyorsun. İşte bütün bunlar kalbini anlaman için birer işarettir. Ay, Allah'ın sana kalbinin haritasını göstermesidir. Sen kalbinle barışmadan hayatınla barışamazsın. Kalbinle konuşmadan dua edemezsin. Kalbinle barışmadan Allah'a tam teslim olamazsın.
Bir insanın kalbi en çok hangi konularda kırılıyorsa o konularda dua etmeyi öğrenir. Kalbin en çok hangi konuda sızlıyorsa orası senin imtihan alanındır, büyüme alanındır. Ay sana o alanı gösterir. Kendini suçlamak için değil, anlamak için, affetmek için, şifalanmak için gösterir. Çünkü Allah insanın duygularını anlamadan kendini bulamayacağını bilir. Bu yüzden ayı gecelere saklamıştır, sessizce baksın, düşünsün, dua etsin diye. Sen geceleri aya bakarken aslında kendine bakıyorsun. Geceleri dua ederken aslında kendini duyuyorsun. Geceleri ağlarken aslında temizleniyorsun. İnsan gözyaşlarıyla temizlenir. Ağlamak zayıflık değildir, insan olduğunun işaretidir. Ağlamak kalbin dua ettiğinin delilidir. İnsan Allah'a gözyaşlarıyla yaklaşır. Ay geceleri bu gözyaşlarını görür, duyar, taşır. Bir gece sessizce "Rabbim yardım et, ne olur kalbimi iyileştir" dediğinde o dua kaybolmaz. Ay o duayı taşır, Rabbine ulaştırır. Çünkü kalbin duası ile gökyüzü arasında perdeler yoktur. Senin en derin duan sessizce akan gözyaşındadır. Senin en içten duan yalnızken dilinden düşen tek cümlededir. Allah'ım beni affet, beni iyileştir, beni sev. Belki kimse seni anlamadı. Belki herkes seni yanlış anladı. Belki kendini bile anlayamadın. Ama Allah seni biliyor. Kalbini biliyor. Gözyaşını biliyor. Ay bunun şahididir. O yüzden gece korkma. Gece iki et. Gece kalbini aç. Gece kalbinle konuş. Ayın ışığı kalbini bulduğunda karanlıklar dağılır. Kalbin aydınlandığında dua dilin olur. Ve kalbinin duası Allah'a ulaştığında kapılar açılır. Marifetname'de anlatılan sırları oku. Orada semanın ilmi anlatılırken aslında insanın kalbi anlatılıyordur. İnsan bir alem gibidir. Ay, o alemin gecesini aydınlatan kandildir. Sen o kandili kalbinde taşı. Unutma, senin iç dünyanla gökyüzü arasında bir bağ vardır. Duaların boşluğa gitmez. Kalbinin duası ayın ışığında yükselir. Bu yüzden korkma. Kendinle yüzleşmekten korkma. Ağlamaktan korkma. Dua etmekten korkma. Allah seni duyar, bilir, görür. Sen aya bakarken Allah sana bakıyor. Sen dua ederken Allah seni duyuyor. Sen ağlarken Allah seni teselli ediyor. Sen unutsan da Allah unutmaz. Sen kendini yalnız sansan da Allah seninle beraberdir. Bu yolculuk bir imtihandır. Kalbinle sınanırsın, duygularınla sınanırsın, sevdiklerinle sınanırsın, kayıplarınla sınanırsın. Ama her imtihanın içinde bir dua saklıdır. O dua seni büyütür, seni olgunlaştırır, seni Allah'a yaklaştırır.
Senin kalbin ayla konuştuğunda sen Allah'a yaklaşmış olursun. Bir gece daha geldiğinde, ay yine gökyüzünde parladığında sessizce başını kaldır ve de ki: Ey Rabbim, kalbimi aydınlat, kalbimi temizle, kalbimi affet. O anda kalbinle ay arasında bir nur bağı kurulur ve bil ki o dua kaybolmaz. O iki yol bulur. O iki seni değiştirir. O iki kaderini değiştirir. Kalbinin ışığını kaybetme. Duygularını tanımaktan vazgeçme. Ayın dilini dinlemekten vazgeçme. Çünkü bu dünya bir yolculuk. Ay ise bu yolculukta kalbini aydınlatan bir işaret. Sen bu yolculuğu tamamladığında asıl kendini bulmuş olacaksın. Ve kendini bulduğunda Rabbini bulmuş olacaksın. Ve şimdi bil ki her şeyin bir vakti olduğu gibi bu yolculuğun da bir vakti vardır. Senin kalbinin ayla buluştuğu, duygularının kendini anlatmaya başladığı, dua kapılarının aralandığı o vakit. İşte o vakit tam şu andır. Çünkü Allah seni kendine çağırmak için kalbinde bir sızı bırakır. O sızı seni geceleri huzursuz eden sessizliktir, gözlerini dolduran kelimesiz bir duygudur.